Bir kadını ağlatmak çok zor değildir aslında. Kadınlar her şeye ağlayabilir. Bir filme, bir şarkıya, bir yazıya en az erkekler kadar yani. Ama bir kadını yürekten ağlatmak zordur. Eğer bir kadın yürekten ağlıyorsa ağlatan onun yüreğine ulaşmış demektir. Ama o yüreğin değerini bilememiş olacak ki ağlatan. Gözünü bile kırpmadan teker teker batırır iğnelerini yüre. İşte o zaman koca bir yumruk gelir oturur boğazına kadının. Yutkunamaz, nefes alamaz. Çünkü o koca yumruk canını çok acıtır. Gözleri boğulanır kadının. Sonra ağlamayacağım der içinden. Ama engel olamaz işte. Çünkü yüreğine ulaşmıştır birileri ve iğneler saplanmaktadır. Bu acıya ne kadar karşı koyabilir ki bir kadın? İnce ince sözülür yaşlar gözünden. Önce birkaç damla sonra bir yağmur seli. Ve kadın ağlar hem de çok. Sanmayın ki gidene ağlar kadın. Gidenin giderken koparttığı yerdir onu ağlatan. Orada bıraktığı yaradır. O yaranın hiç kapanmayacağını, kapansa bile iznin kalacağını bilir kadın. O yüzden ağlar. Ama bilir misiniz? Ağlamak kadınları olgunlaştırır. Her damla daha çok kadın yapar kadınları. Her damla bir derstir çünkü. Bazen kadınlar ağladığında çoğu insan ağlama niye ağlıyorsun ki demez. Onun için derler. Bilemediklerindendir böyle demeleri. Çünkü yürekleri acıyan kadınlar ağlamazlarsa ölürler. İçlerindeki zehirdir onları öldüren. Ağlayarak o zehirden kurtulur kadınlar. O irini temizleyenler yaralarındaki çünkü bilirler, o irin temizlenmezse iltibata dönüşür yaraları. Düşünmesi lazımdır oysa, o yüzden bolca ağlarlar. Zaman geçer sonra, kadınlar kendilerine sarılmayı öğrenirler. Umarım öğrenirler, yoksa ruhlar sapkın, yollara çarpar kendini. Sapan ruhların doğru yolu bulması yeni acılar demektir. Bunu bilir kadınlar. O yüzden eninde sonunda öğrenirler kendileriyle sarılmayı. Çok ağlayan kadınlar birçok şeyden vazgeçen kadınlardır aslında. Her damla olgunlaştırır kadınları. Evet ama olgunlaştıkça o safça inandıkları aşk gerçeği onların gözünden küçülür. Küçüldükçe değerini yitirir. Ve işte o zaman kendilerine sarılıp yeni bir kadın yaratırlar kendilerinden. Güçlü, yenilmez, mağrur ve aşka inanmayan. İnsanlar soruyorlar çoğu zaman. Neden bu kadar çok bekar kadın var diye. Hepsi kariyer derdinde olan. Çünkü inançlarını yitirdi o kadınlar. Zamanında yüreklerini o kadar çok iğne saplandı ki. O kadar çok ağladılar ki. Artık kendilerinden başka bir doğru olmadığına inanıyorlar. O yüzden kendilerine sarılıyorlar. Çünkü biliyorlar ki sarıldıkları adamlar onları hak etmedi. Hem de hiçbir zaman hep bir çıkarları oldu. Sarıldıkları adamların e o zaman niye sarılsınlar ki? Niye sarılsınlar ki? Etrafınızda yürekten ağlayan bir kadın varsa bilin ki olgunlaşıyordur. Bilin ki gerçekleri kabul etmeye başlamıştır. Bilin ki artık aşkın olmadığına inanmıştır. Bilin ki sarılacak tek bir doğrusu kalmıştır. O da kim? Ne diye sormayın artık. Çok ağlayan kadınlar eninde sonunda kendilerine sarılırlar. Çünkü bir kadını ağlatmak çok zor değildir aslında.